The Turkish American life in the greater Washington, D C area.
Bu süre zarfında sizlerle Washington bölgesinde yaşayan
Türk-Amerikan Televizyonu T A T V, iki bin beş yılında yayın hayatına başladığı ilk T V istasyonu olan Fairfax Public Access F P A tarafından Top Producer ödülüne layık görüldü.
planlarının yanı sıra her göçmenin de yaşadığı sorunlara da değinen ulusal televizyon böylece toplum
Ödül, F P A'in yıllık toplantılarının yapıldığı Eylül ayında düzenlenen bir törenle T A T V yetkililerine verildi. Her sene belli dönemlerde kendi stüdyolarında çekilen programları ışık, kamera, montaj ve benzeri kategorilere göre değerlendiren F P A yetkilileri, iki bin on birin Temmuz-Aralık dönemi için geçerli olan bu ödüle T A T V'yi layık gördüler. F P A'in yıllık toplantılarının yapıldığı Eylül ayında düzenlenen bir törende F P A Başkanı Aimee Poynter ve Sekreteri Bob Giarrusso tarafından verilen ödülü T A T V adına Ercü Akman ve Gökşin Keri teslim aldılar.
And the award for Top Channel thirty Producer of the Quarter goes to Mister Oak, producer of the Turkish American television series. Accepting the award today is Mister Ackman and Miss Carey. Thank you. Would you like care to have pictures? Thank you very much.
T A T V, Channel World'de yayınlanan programların katıldığı değerlendirmeye, Amerika'da yıldızı parlayan Sinem Saniye'nin konuk olduğu ve müzisyen İlhan Özulu ile düet yaptığı müzik programıyla katılmıştı.
My heart beats faster than this train. Wasn't running to catch it, I guess I'm insane. And I don't know why I sweat in fear all through the night. So I'll take this red light.